Bugün Euro iki bin yirmi dördü Türkiye şampiyon olana kadar simüle edeceğiz. Ama ufak bir kuralımız var. Her şampiyon olamadığımızda kadrodaki bir oyuncunun gücü doksan dokuza çıkacak. Bakalım kaç doksan dokuz sonra şampiyon olacağız. Belki de tekte oluruz. Şimdi tekte olabilecek miyiz ona bakalım. Öncelikle kadronun ilk hali böyle. Bence böyle oynatacak Montella. O yüzden böyle kurdum. Yani farklı da oynatabilir tabii. Çok emin değilim bu adamdan ama. İleri Kenan'ı koyduk. altmış altı overall. O yüzden tekte şampiyon olamayız büyük ihtimal. Ama böyle başlayalım. Zaten doksan dokuzlar akacak birazdan. Şimdi ilk maçımız Gürcistan'la. Bakalım bu kaç kaç bitecek. Gürcistan maçını aldık. Barış atmış, Hakan atmış. Güzel. Portekiz de Çekya maçını kazanmış. Olsun, biz ikinciliğe okeyiz burada. Şimdi de Portekiz maçımız var. Portekiz'de de berabere kaldık. Çok iyi. Oha, toplu oynamaya bak. yüzde yetmiş biz toplu oynamışız. Oğlum bu nasıl maç olmuş lan? İki taraf hiç şut çekmemiş. <laughs> Baya dandik bir maç olmuş ama umarım böyle biter ya. Beraberlik iyidir Portekiz'den. dört dört üste yerleştik. Sırada da Çekya maçımız var. Çekya'da üç puan şu an. Bak dört dört üç, Gürcistan sıfır çekiyor. Türkiye ile Çekya müsabakada kalmak için karşı karşıya geliyor. Hakan iyi oynadı. Çekya ile de berabere kaldık. seksen birde yemişiz Hlozek'ten. Lojek mi? Nasıl okunuyor bu? Arda Güler'le Hakan atmış golleri. iki iki gayet güzel. Gruptan çıktık mı ya? yedi beş güzel. İkinci olarak gruptan çıktık. Süper. İyi lan, hiç upgrade yapmadan gruptan çıkmaya başardık. Şimdi bakalım. Ne? Türkiye Fransa mı yazıyor beyler? Ben mi yanlış görüyorum? Lan biz ikinci çıkarsak Fransa ile mi oynayacağız? Eyvah eyvah derim bu duruma. <laughs> Harbi Fransa ya. Son on altı Fransa'yla. Eyvah. İşe bak. <laughs> Neyse girelim bakalım ne olacak. Hadi çocuklar, size güvenim tam, Fransa'yı ezersiniz ya. Aa, Fransa iki bir aldı. Son on altı tek maç mı oluyor, iki maç mı oluyor ya? Elendik mi acaba şu an? Giroud atmış, Griezmann atmış. Bizde de Hakan seksen dörtte atmış ama yetmemiş. iki bir kaybettik. Aa, direkt elendik ya. Tek maçmış bak. Fransa ile Danimarka eşleşti ama ben finali göremeyeceğim şu an. <laughs> Çünkü bizim umurumuzda değil kimin şampiyon olduğu. Biz Türkiye'yi şampiyon yapmaya çalışıyoruz. Evet, aşağıdaki takımlar turnuvadan elendi. <laughs> Hakan Çalhanoğlu üç gol atıp gol kralında dördüncü bak. İyi gayet. Neyse turnuvayı bitirdik şimdilik. Şimdi bence ilk olarak kimi doksan dokuz yapacağımızı çok iyi biliyorsunuz. Tabii ki Arda Güler'i doksan dokuz yaptık. Arda bizi o ileriden taşır gibi geliyor bana doksan dokuzla. Ama ilerimiz zayıf. Kenan Yıldız biraz zayıf duruyor. Kalecimiz çok iyi değil. Yine şampiyon olamazsak ikisinden birini yapalım diyorum doksan dokuz. Hadi bakalım şimdi ikinci turumuza geçelim. İkinci turumuza başladık. Maçları yine hızlı hızlı simüle edeceğim grupta. Bakalım grup lideri olabilecek miyiz ya? İkinci olunca Fransa geliyorsa zor yani yolumuz. Lider olmak lazım. Şimdi önce Gürcistan'la bir başlayalım, ne olacak? Ana, Gürcistan'la berabere kaldık lan bu sefer. Daha kötü oldu oğlum. <laughs> Arda golünü atmış ama. Boşa doksan dokuz yapmadık ya. Şimdi bak esas kritik. Aa, Portekiz kayıp mı etmiş lan? Ana, Çekya Portekiz'i yenmiş. Oğlum lider çıkmak için bayağı iyi şansımız da. Keşke yenseydik şu Gürcistan'ı ya. Neyse Portekiz maçı kritik, bakalım alabilecek miyiz?
Hayır, kazanamıyorlar.
üç bir kaybetmişiz ya. Arda yine golünü atmış tabii ki. Karşıda da ama Otavio şov yapmış. otuzda altmış yedide atmış. Bruno Fernandes atmış. Portekiz'i yenemedik. Liderlik çok zor artık ya. Baksana sonuncuyuz zaten. <laughs> Şimdi de bir Çekya maçımız var. Çekya'ya da kaybettik. Oğlum ne oldu lan? Arda'yı doksan dokuz yapınca daha kötü oldu. Arda golleri atıyor da. Bak bu maçta da attı golünü. Bir tek Arda atıyor bu sefer de ya. Öf.
Sonuncu <laughs> olarak elendik bu sefer. Evet, bir puanlı sonuncu olduk. Bu sefer çıkamadık bile gruptan ya. Peki Arda'nın üstüne demin söylediğim gibi upgrade'lerimizi Kenan veya Uğurcan'dan yapacaktım. Kaleci bence önemli. O yüzden önce bir Uğurcan'ı yapalım. Bakalım doksan dokuzluk kalecimiz var artık. Bakalım bir işe yarayacak mı bu? Haydi hiç vakit kaybetmeden girelim şu Gürcistan maçına. Artık hızlı hızlı gidelim. Grup maçlarını görmek istemiyorum artık ya. Biraz son on altı çeyrek final bunları görelim ya hadi. Güzel, üç sıfır aldık maçı. Arda gol atmamış lan. İlginç, güzel. Gürcistan'ı üç sıfır yendik. Sağlam başlangıç. Umarım böyle olur ya turnuvada da. Portekiz'de Çekya'yı iki bir yenmiş. Bu ekran baya güzel olmuş bu arada. Hoşuma gitti ya. Bu güncellemeyi iyi yapmışlar. Şimdi bizim için esas kritik maç Portekiz maçı. Hadi bakalım bu sefer alabilecek miyiz? E yok artık ya. Uğurcan nasıl dört gol yiyorsun sen ya doksan dokuz iken? dört sıfır yenildik. Bak Ronaldo gol atmış. Leao gol atmış. Bruno atmış. Leao iki tane atmış. Of, liderlik gitti bile. <laughs> Portekiz dört, Türkiye sıfır peki. Gürcistan Çekya'yı yenmiş ama Portekiz yener, biz ikinci çıkarız gibi geliyor bana. Bakalım son maça kaldı iş. Çekya sıfır gidiyor şu an, bakalım ne olacak ya. Yensek de ikinci çıkacağız, yine Fransa gelecek büyük ihtimal, o yüzden çok ümitli değilim. Evet, üç bir yendik gerçekten. Arda, Hakan, İrfan atmış golleri. Karşıda Hlojek atmış. Güzel ama ikinci olarak çıkıyoruz gruptan. Ve tabii ki yine Fransa ile eşleştik ya. Oğlum bu Fransa işi çok zor be. Bu kötüymüş yani. Fransa ile eşleşiyor olmamız, ikinci çıkmakta. Gerçekte de böyle mi acaba ya? Herhalde gerçeğe göre yapmışlardır grupları. O zaman Türkiye biraz kastır ya şu turnuvada, ikinci çıkma gruptan. <laughs> Lider çıkmayacağız. Portekiz maçı kritik ha bizim için. Söyleyeyim şimdiden. Neyse şu Fransa maçını da bir simüle edelim bakalım ne olacak. Yine kaybettik Fransa'ya ya. Hakan Çalhanoğlu penaltı kaçırmış elli üçte. Bak onu atsak bir bir olacakmış. Maç dönebilirmiş aslında ya. Mbappe atmış yirmi birde. yetmiş sekizde de Nkunku bitirmiş işi. Yine Fransa'ya elendik. Ve son on altıda yine takıldık Fransa'ya. Diğer taraftan da Macaristan gelecekmiş oğlum ya. Kötü oldu. Portekiz de İspanya ile oynuyor bak. Aslında İspanya eleriz ha lider çıksak bence. Ama bilmiyorum tabii. Belli de olmaz. Fransa ama çok zor tabii. Neyse artık o vakit geldi. Uğurcan'ı yaptık. Arda'yı yaptık. Sıra tabii ki vatanımızda. Kenan Yıldız da artık doksan dokuz oldu. Artık liderliği bekliyorum. üç oyuncu yaptık şimdiden çünkü. Şu Portekiz maçını artık almamız lazım bence. Lider çıkmamız lazım yavaştan. Hadi bakalım neler olacak. Öncelikle her zamanki gibi Gürcistan maçımız var. Artık Gürcistan'a yenilmeyiz diye düşünüyorum ya. üç tane doksan dokuzumuz var. Hadi bakalım. Hemen bir simüle edelim. Evet gerçekten de takılmadık ama değişik bir maç olmuş. Zeki Çelik iki gol atmış. Sağ bekten ne alaka? Hakan Çalhanoğlu atmış. Yani ne Kenan ne Arda atabilmiş. Nasıl oluyor oğlum bu ya? doksan dokuz yaptık adamları. Gidiyor sağ bekteki Zeki Çelik atıyor. Neyse önemi yok bizim için kimin attığının. Kazandık bu kazandık. üç bir aldık maçı. dört şutta üç gol atmışız. Gayet iyi bak bitiricilik olarak. Ama Zeki kariyer maçını oynamış herhalde yani. <laughs> Böyle bir maç bir daha oynamaz hayatında. Şimdi geldik yine bizim için en kritik maça. Portekiz maçı. Portekiz yine yenmiş Çekya'yı. Zaten Portekiz maçını üç üç geliyoruz genelde. Ama bu sefer de almamız lazım. Artık hadi lütfen ya. Harbi rica ediyorum alalım şu maçı lütfen. Oh be işte bu ya. Kazanmışız onun sonunda. Oy ilk yarı acayip oynamışız. Kenan Yıldız dörtte atmış. Arda ilk yarı biterken atmış. İkinci yarı Ronaldo bir tane atsa da iki bir almışız maçı. Artık lider çıkarız gibi geliyor bana. Şu Çekya maçı da ama kritik hala. altı biz üç Portekiz. Çekya Gürcistan berabere kalmış. Güzel.
Çekya maçına geldik. Bir puan var Çekya'nın. O maçı aldığımız an lideriz. Hatta beraberlikte de lideriz. Çok iyi lan. Eee berabere kalmışız. Herhalde biraz rehavet oldu. Ama Hakan Çalhanoğlu coşturmaya devam ediyor oğlum. altmış üçte seksen ikide iki gol atmış. seksen dörtteymişiz. iki iki bitmiş olsun. Sıkıntı yok. Biz gruptan lider çıktık mı çıktık aga. Tertemiz. Bakalım lider çıkınca kim geliyor eşleşme? Onu da bir görmüş olacağız şimdi. Hadi bakalım geçtik oraya. Evet. Fikstür neredeyiz lan? Aa çok iyi. Slovenya geldi. Oha acayip iyi ama diğer taraftan yine mi Fransa geliyor oğlum, yeter lan. Ya böyle bir şey olmaz ama illa Fransa ile oynayacağız mı biz ya? Slovenya'yı geçsek de belki Slovakya yener Fransa'yı. Neyse önce bir Slovenya'yı geçelim bakalım. Evet son on altıda Slovenya gayet iyi. Sıkıntılı gelmedi bana. Haydi bunu da bir geçelim. Oy bayağı zorlanmışız. iki iki bitmiş maç. üç bir almışız penaltılarda. Biz ilk yarı civarları iyi oynamışız. Zeki Çelik yine gol atmış oğlum. Bu Zeki Çelik ne yapıyor ya? Ne alaka bu adam? <laughs> Arda gol atmış. iki sıfır öndeyken elli birde ve yetmiş üçte yemişiz golleri. Penaltılarda adamlar bayağı kaçırmış ya. Bak Sporar kaçırmış, Orkun atmış, Miha Zajc kaçırmış, Arda, Şeşko, Yazıcı, Verbiç kaçırınca da üç bir almışız penaltıları. Güzel yani, ben daha rahat bir maç beklerdim. Yine zorlanmışız biraz ama en azından üst turdayız. Evet Slovenya'yı eledik. Oo! Ne diyorsun? Oha! Oğlum Slovakya Fransa'yı elemiş. <laughs> Nasıl lan? <laughs> Ana e oğlum şampiyon olduk bile. Slovakya'yı yenersek bu zaten çeyrek final. Yarı finalde İspanya Danimarka galibi gelecek. Diğer taraftan ha, İngiltere gelebilir. İngiltere Hırvatistan maçı var. O da zor ha. Aa, orada Portekiz, İtalya, Belçika, Hollanda, orası da karışık. Diğer taraf daha zor. Final zor bizim için ama bizim yolumuz çok iyi finale kadar şu an. Fransa'nın elenmesiyle acayip iyi. Hadi bakalım Slovakya'yı geçeriz herhalde. Yani bilmiyorum. <laughs> Geçmemiz lazım. Türkiye için yolculuk sürüyor ama Türkiye resmi koymamışsınız ha. Geldi Hakan'ım. Çeyrek finale adımızı yazdırdık tertemiz. Hadi bakalım şu Slovakya maçını simüle edelim. Slovakya'yı elememiz lazım ya. Bu kadar önümüz açılmışken hadi lütfen çocuklar. Kenan, Arda, Zeki Çelik. <laughs> Bu maçta gol at Zeki. Simüle ettik, simüle ettik. iki bir aldık. Çok güzel. Hakan Çalhanoğlu coşturuyor lan. Barış Alper atmış bir de. iki bir aldık tertemiz. Haraslin atmış karşıda. Oğlum yarı finaldeyiz lan bir anda. <laughs> Bakalım rakip kim geldi yarı finalde? Danimarka gelsin ya. İspanya bir tık zorlar gibi. Hangisi la? Tamam. Aa Danimarka gelmiş harbi. üç iki almış İspanya'yı. Danimarka Türkiye yarı final. Oğlum yarı finale bak. Çok iyi lan. Oha. Acayip iyi geldik. Diğer taraftan ne gelecek? İtalya Portekiz galibi ile İngiltere Hırvatistan galibi oynayacak. Yani her türlü zor bir rakip gelecek. Dördü de bence bayağı güçlü ama bizim taraf iyi gitti bak. Danimarka Türkiye. Oğlum Danimarka'yı ezer geçeriz ya. Ne diyorsun sen? Danimarka Türkiye'yi de simüle edeceğim. Finale kalırsak finali izleriz. Hatta finale oynasam mı lan ben? Ama ben batırırım ya. <laughs> Finale oynayacağım lan kalırsak. Finale kalmışken oynamak lazım. Ama öncelikle Danimarka maçı var. Bunu dediğim gibi simüle edeceğim bir. Finali de oynayacağım kalırsak. Evet şimdi simüle ettim. Bakalım ben de üst kısmı kapattım kendimde. Tek tek gideceğiz. Önce ilk yarıya bakalım. İkinci dakikada gol yemişiz Danimarka'dan. Wind atmış. otuz üçte de Arda beraberliği getirmiş. İlk yarı böyle bitmiş. Güzel, ilk yarı bir bir. Gayet temiz. İkinci yarıya geçtik. Oo elli altıda Arda iki bir yapmış. Süper. Ha ama altmış beşte de Wind penaltı atmış anlamına mı geliyor bu? Yeşil top. Herhalde penaltı atmış altmış beşte.
seksende Wind bir gol daha atmış. üç iki geriye düştük bir anda lan. Aha işte bu. seksen birde Arda bir gol daha atmış. üç üç. Tertemiz. Artık yememişizdir lan seksen birden sonra. Uzatmaya gitmişiz. Süper. Uzatmada attık mı? Onlar değişiklik yapmış. Biz Kerem'i sokmuşuz. Mert girmiş. İlk yarısı bitmiş uzatmanın. Peki. Etkinlik yok ne demek lan? Aa, uzatmanın ikinci devresi bir şey olmamış. Oha, penaltılar. Eyvah eyvah. Penaltılar. Hadi tek tek bakalım. Lan Hakan ilkini kaçırmış ya. Oğlum elendik mi? Wind atmış, onlar önde. Bravo, Orkun atmış. Oylund atmış iki bir. Yusuf iki iki. Aha, Eriksen kaçırmış. Oha, en iyi adamları. Eriksen kaçırmış iki iki, süper. Kerem bravo. Oyberg kaçırmış. <laughs> Öndeyiz lan. E şimdi ne oldu? Son penaltılardayız mı? Dur lan, ilkini biz attık. Oğlum kafam yandı lan. üç iki. Tamam, Højbjerg. Bakalım bizde kim kullanıyor? Barış atmış, süper. Aa bitmiş lan. dört iki. Doğru oğlum. <laughs> Sonuncuyu atsa da bitiyor. Oley oley oley. Finaldeyiz. Danimarka'yı eledik. Süper. Oğlum böyle bir şey yok. Slovenya'yı eledik önce. Sonra Slovakya'yı eledik. Çeyrek finalde, yarı finalde Danimarka'yı eledik penaltılarda. Bu arada böyle bir şey yaşansa kalbimize iner herhalde. Diğer taraftan da Portekiz İngiltere galibi gelecek. Portekiz İtalya'yı elemiş, İngiltere Hırvatistan'ı elemiş. İkisi de üç bir. Oh, finale kadar geldik lan. Oğlum düşündüğümden çok daha hızlı geldik. Ben video bayağı sürer diyordum. üç oyuncu da finale kadar geldik. Bakalım şimdi finali ben oynayacağım. Tabii finalde kimin geldiğini de göreceğiz şimdi. Umarım batırmam ya. <laughs> Biraz iyi oynamam lazım. Oo, finale bak. Türkiye Portekiz. <laughs> Portekiz İngiltere üç bir yenmiş. Oğlum bizim grup lan bu. <laughs> Portekiz'i grupta yenmiştik. Grubun iki takımı finale kadar gelmiş. on dört Temmuz iki bin yirmi dört Türkiye Portekiz. Oğlum şöyle bir şey gerçekte de görsek ne güzel olur ya. Hadi bakalım. Şimdi batırmamam lazım ya. Üf, stres oldum. Son bir maç. Türkiye Portekiz. Hakan'la Pepe'yi koymuşlar. Haydi aslanlarım, Uğurcan. Kalede her şeyi tut ha. Arda, Kenan siz zaten çok iyi oynadınız buraya kadar. Arda hatta Danimarka'da hat-trick yaptı değil mi lan? Onu dikkat etmedim. Ya iki gol ya üç gol atmıştı. Onu şimdi geldi aklıma. Hadi aslanlar, hepiniz çok iyi oynayın ya. Zeki Çelik gol makinesi ol bu maç hadi. Hat-trick bekliyorum senden. Berlin Olimpiyat Stadı sulanıyor. Çünkü önemli bir maç geliyor. Türkiye. İşte taraftarlarımız da gitmiş Berlin'de. Türkler. Tabii ki Türkler yoğunlukta. O kupamız da burada. Lan Ruben Dias. Oğlum bunlar da bayağı güçlü ya. Cancelo falan. Ama bu kupa çok güzel. Aa, Ronaldo oynuyor. Bunların hoca kimdi bu ya? Lan bizi de gösterin. Berlin Olimpiyat Stadı'nda maç başladı. Ama bu kamera açısı ne lan? Bunu değiştireyim bir. Tamam, şöyle bildiğimiz açıda oynayalım ya. Zeki, İrfan, Kenan. Ah. Aha, aha bir şans. Kenan. Ya Rui Patricio be. Güzel, hızlı başladık. Aferin, aferin. Şu kornerleri de iyi kullanmak lazım. Bak Abdülkerim falan var. Fena değil gibi orta. Barış ah be. Oğlum adamlar gelirken öyle bir pas yapıyor ki yani. Afalladım ya. Eyvah. Bernardo, bravo Uğurcan.
Kenan. Kenan buradan yardırırsın. Kenan gidiyor. Kenan hadi koş lütfen, koş lütfen. Kenan Yıldız. İşte bu be. Kenan Yıldız. Oh, bir sıfır öndeyiz. on beşinci dakika. Kenan Yıldız. Çok güzel. Hızlı hücuma çıktık bir anda. Taraftarımız da coştu. Muhtemelen ben de evde öyleyim <laughs> o an. Kenan Yıldız çok güzel gitti. Çok güzel vurdu. Patricio çıkaramadı. on beşte bir sıfır öndeyiz. Kenan Yıldız'ın golüyle. Kenan hiç benzemiyor ama ya. Biraz uğraşsanız oğlum şu yüzlere. Her neyse o bizim sorunumuz değil. on beşte bir sıfır öndeyiz. Başladık yine. Orta. Lan bu kadar hızlı mı yedek? Oh Uğurcan bravo. Kalede Panter var ya. Tertemiz çıktık. Zeki Çelik hadi. Gol makinemiz. Turnuvadaki gol canavarımız. Çok güzel verdin. Bir daha mı Kenan? Bir daha Kenan. Kenan hadi. Kenan! Aa, direğe çarptı be. Ah be. Lan her videoda bir direk olacak. İlla olacak ya. Orta. Eyvah, bu nasıl çalım oğlum? Bu nasıl bir çalım? Bu ne? Bu ne? Oh be. Kötü vurdu. Nasıl geliyor adamlar ya? Allah'tan kötü vurdu şu Cancelo. Gol yoksa direkt. Aferin Cancelo. Böyle devam kardeşim. Dövmelere bak. Şu Bernardo beni çok korkutuyor. Bir anda ara pas atabiliyor çünkü. Vurdu bu sefer. Oh iyi bari. Böyle devam. Bernardo bir daha pas atma bak. Böyle vur. Eyvah. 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 Ronaldo dışarı. Taraftarı mutsuz. Adamı böyle üzerler. Ronaldo çok kötü vurdu bu arada ya. <laughs> Ferdi. Arda. İrfan. Hadi İrfan. Ah be. Çok oyalandık ya. Lan kaç kişi var? Oğlum stoper kalmamış. Merih yetiş şuna ya. Yapma. Yapma. Oh Leo. Ayağına sağlık. Böyle dandik bir vuruş görmemiştim Ronaldo'nun vuruşundan beri. Ve ilk yarı bir sıfır bitti. Oh çok rahatladım. Leo pas atmasa bizim Uğurcan'a bir bir bitecekti direkt. Neyse bir sıfır önde bitirdik bir şekil. Beyler ama adamlar feci geliyor. Bir gol daha atmak lazım. Böyle olmaz. Ronaldo'nun vuruşuyla ikinci yarıya da başladık şimdi. Oğlum adamlar da çok iyi pas atabiliyorlar. Hayır. Oh Uğurcan. Topladı bizi Uğurcan. Arda. Oy hocam kırmızı bu. Hocam bu kırmızı hocam. Arda'yı sakatladı lan. Arda sakatlanmış olma ya. Vallahi kaybederiz. Aha kırmızı işte bu. Ruben Neves kırmızı yedi. <laughs> Ama Arda da sakatlanmadıysa çok iyi. Oğlum şuna bak. Direkt kırmızı ya. Bileğe kaydı. Arda'nın suratı gördün mü? Aferin be Neves. Hakan topun başında. Bu ne lan? Kartıyla sıktı. Oğlum adamın elinde kalem ve kart var. <laughs> Baga girdi oyun. Peki olsun. Çok iyi yerden bu arada free kick. Hakan aslanım. Senin yerlerin buralar bak. Hadi Hakan. Hadi Hakan lütfen. Hakan çal... Aa. Bir daha ayak dışı yine olmadı.
Bakalım Zeki nasıl vuruyor. Oh! Oha! <laughs> Oğlum öylesine vurdu. <laughs> Acayip vurdu be. Beyler adamlar on kişi artık. Yemeyin lütfen yemeyin. Top mu çevirsek biraz ya? Hala kart var oğlum. Ben bu takıldım hakemin elindeki karta. Eyvah iyi geldiler. Bernardo. Oo iyi bari. Dışarı attı. Bernardo Silva. Hadi çocuklar ya. Hadi çocuklar ya. Barış çok güzel gördü Ferdi'yi. Ferdi gidiyor. Ferdi hocam penaltı. Eyvah eyvah. Pasa bak. Pasa bak. Cancelo gitti dibe kadar. Eyvah. Uğurcan sen de bu. Bravo Uğurcan. Hadi yetmiş sekizi gördük. Artık yemeyelim. Vallahi yeter. Gol atmak falan da istemiyorum. Barış tekrar Ferdi. Ferdi. Kenan. Kenan. Ah be Pepe. Arda biraz top çevirelim şurada be. Hakan. Kenan. Eyvah eyvah. Kenan ne yaptın? Kenan bizi bitirdin Kenan. Çok güzel. Hadi uzatmalardayız. Uzatmalardayız. Yemedik mi şampiyonuz? Beyler ileri ileri çıkmam ben bu durumda. Hadi. Hocam çok geçti hocam. Bitir hocam bitir. <laughs> İşte bu. İşte bu şampiyonuz be. Oo, ben de evde böyleyim şu an. Türkiye şampiyon. Beklediğimden hızlı şampiyon olduk. Sadece üç oyuncu upgradeleyerek şampiyon olmayı başardık. Arda, Kenan ve Uğurcan'dan sonra Euro iki bin yirmi dördün şampiyonuyuz. Birazdan istatistiklere de bakarız kim ne yaptı. Kupa seremonisine yürüyoruz. Barış Alper. Saçlara bak. Bu kim? İrfan herhalde. İsmail. Kupamız da burada. UEFA European Football Championship. Hakan takım kaptanımız olarak geldi. on numarasıyla kupayı alıyor Hakan Çalhanoğlu. Ve Türkiye Euro iki bin yirmi dördün şampiyon olmayı başarıyor. İşte bu ya, işte bu. Şampiyon olduk. Çok çok güzel oldu. Hakan bir daha kaldır be abim. İşte bu. Euro iki bin yirmi dört şampiyon Türkiye. Bunu eve getirin be. Bunu Türkiye'ye getirin be. Hakikaten şöyle bir şey yaşasak çok güzel olmaz mı? Bu biraz abartı da en azından şöyle bir çeyrek final falan görsek süper olur ya. Umarım olur. Şimdi istatistiklere de bakalım kim ne yaptı. İşte bütün bu ağaçtan geldik. Önce Slovenya, sonra Slovakya, yarı finalde Danimarka'yı penaltılarda, finalde de Portekiz'i bir sıfır yenerek Türkiye turnuvanın şampiyonu oluyor. Çok güzel bir serüven oldu. Bakalım gol kralı bizden çıktı mı? Bakıyoruz. Ronaldo olmuş gol kralı. yedi maç dokuz gol. Oha Ronaldo ya. kırk yaşına geldin hala gol kralı oluyorsun ya. Ne yapıyorsun abi? James Maddison, Wind ve Arda Güler beşer gol atmış. Yani Arda ikinci sayarım ben ya Arda'yı. Kenan kaç atmış? Hakan Çalhanoğlu dört gol atmış. Zeki Çelik üç gol atmış. Ve listeye girmeyi başarmış. Ama Kenan yok listede ya. Niye böyle oldu? Neyse biz şampiyonluğumuzu aldık sonuçta. Asist kralı Perisic olmuş. Hakan da üçüncü olmuş. Oğlum Hakan acayip oynamış lan. dört gol iki asist yedi maçta. Çok iyi. üç oyuncu da şampiyon olmayı başardık. Umarım sizin de video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse bir like atıp abone olmayı unutmayın. Euro ile ilgili daha çok video gelecek. Onları da beklemede kalın. Şimdilik kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.